Osman gelmiş. Osman abimiz gelmiş. Hayırlı olsun Osman abiciğim.
Öbür tarafta balığı satamıyorsun.
Evet. Efsane dönmüş. Efsane dönmüş. Osman abimiz dönmüş.
Adamım hoş geldin. Nasılsın koçum?
Ay öyle şuna
Durmaz onlar.
Ahmet kasa gibi şey.
Hepiniz hoş geldiniz. Şunu bir ayıracağız yalnızca. Ayırdıktan sonra döneceğiz arkadaşlar. Evet beyler, bu güzel kaba lidakileri satıyorum. Bu güzel kaba lidakinin kilosunu 180 liraya açtım. Evet beyler. Burayı 180. 180'den fazla. Ali abi var mısın buraya?
Oğlum buraya.
Oğlum yok musun? Burayı 180 beyler. Koy abi. Evet beyler, bu güzel çıpraları açıyorum. Bunun kilosunu da 200 liraya açtım. Evet, burayı 200. Evet beyler, bu güzellik kabalara geldim. Burayı da 180 dedim. İki yerden 180 geldi. 5 yok abi. 190 geldi. 200 geldi. 210 geldi. 210'dan fazla veren var mı? Yaz abi 210 peşin gitti. Evet beyler, bu güzel topanları satıyorum beyler. Hepsi topandı. Bu güzel topanların kilosunu da bir 100 lira açtım. 100'den fazla veren var mı kiloya? Yaz Ali abi, 100 lira gitmiştir kilosu.
5 kilo 100 lira.
Evet beyler, ah maşallah be. Lidakilerin güzelliğine bakın beyler, pırıl pırıl. Bu lidakinin kilosu da 180 devam ediyor. Burayı 180'den fazla veren var mı? Yaz abi, 180 gitti. Al abi. Evet beyler, bu güzel kaba lidakili devam ediyor. Ve burayı da 180 dedim. Burayı da 180 beyler. Bırak abi. Evet beyler, burayı olduğu gibi isteyen var mı? Hepsine ben 50 lira dedim. Hepsine 50 kağıt dedim. Bir kasa balık veriyorum beyler. Evet beyler, gene güzel kabalar geldi. Burayı da 180 açtım. Burayı da 180. İndir abi. Orayı da 180 dedim.
O gelen dil balığı, gopez hepsi içinde olduğu gibi yüzlük orayı. Ne? Ben görüyorum, sen rahat ol. Yılmaz Efendi. Evet beyler, bu güzel kabalarda 180 dedim. Buraya 180'den fazla veren var mı? Yaz abi, 180 gitti peşin para.
360.
Evet beyler, Allah güzele bak güzele. Bunların kilosuna da böyle 180 dedim, iri balıklar beyler. 180'den fazla veren var mı? Yaz abi, peşin gidiyor arkanda oraya. Oh maşallah be. Her sesi içinde beyler, sarpası, bek. İki tane de ceylan var içinde arkadaşlar, baştan söyleyeyim. Orayı olduğu gibi hepsine 150 kağıt dedim. Hepsine 150. Gel abi. Evet beyler, bu güzel lidakiyi satıyorum. Bunun da sıra sıra 150 dedim. Sıra sıra 150. Ah maşallah. Evet beyler, bu kabaların da kilosuna 180. Burayı da 180. O topanların kilosuna da bir yüzlüğü açtı beyler. Bir yüzlük orayı. Evet beyler, bu güzel kabayı satıyorum. Burayı da sıra sıra irili ufaklı beyler. Altında ufağı da var. 150 kez açtım orayı. 150'den fazla veren var mı? Yaz abi, 150 lira gitti.
600 abi gelen.
Ah maşallah be, gene geliyor. Güzellere bak güzellere. Evet beyler, bu güzelleri sıra sıra da 160 kağıt dedim. Evet beyler, bu kabalaya da 160 dedim. Anam anam anam, isparozlu, topanlı, ceylanlı, feylanlı. Hepsine öyle olduğu gibi 150 kağıt dedim. Hepsine 150.
Yürü Osman abi, özlemişiz seni.
Evet beyler. Anam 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 anam. Burayı da kilosuna kabalı balıklar beyler. Orayı da 180 dedim. Orayı da 180. Evet beyler, bu kara gözler, isparozlar hepsi içinde olduğu gibi hepsine 200 kağıt dedim. Hepsine 200. Evet beyler, bu güzel lidakinin kilosuna da 150 kağıt açtım. Orayı 150. Evet beyler, o güzele de 150 kağıt dedim.